Baldi bak sana bir şey göstereceğim. Ne göstereceksin? Şimdi bak bu ne? Neymiş efendim? Metrenin şeymiş. Dur şu kaseti şöyle ya da böyle mi koysak şey aslında bir de koyardı. Böyle uzayabiliyormuş. Böyle mesela uzayabiliyormuş. Yani uzuyordu öyle. Bak. Oo çok güzel. <laughs> Ah ah. Gördün mü? Ah parmağım. Of. Of. Bize ateş açıyor. Ya o zaman savaşalım. İyi olmaz. Ay. Bizim Nur topu gibi kaset videomuz vardı. Sonra Nur'a gitti, topu kaldı vardı ya. Evet. Gitti ya. Gitti. Ya. Of of. Gitti ya. Al işte bozuldu ya. Of, gazı şey bozuldu. Of, bozuldu ya. Arızaya bak. Sen hala buraya atıyorsun ya. Of, bozuldu bu.